Aynı zamanda kripto kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar TomoChain airdrop hakkında bilgi vermek istiyorum. Tamamen listeli olan bir coin'den bahsediyoruz. Bu sefer e, airdroplarda genelde tanıtım amaçlı yaptığım airdroplar kampanyalarında e, hemen hemen hepsi e, herhangi borsada listeli olmayan fakat listelenmek üzere olan coin'lerden bahsetmiştik veya tokenlerden. Şu an arkadaşlar size TomoChain listeli olan bir coin'den bahsediyorum. Aynı zamanda kendi ağları var. Bu ağ üzerinden e, tokenler veya coin'ler oluşturulabiliyor. Böyle bir altyapısına sahip olan bir coin'den bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar TomoChain airdrop'u Telegram airdrop oluyor aynı zamanda. Telegram olmayan arkadaşlara Telegram indirebilirlerse hem bu gibi airdroplardan faydalanmış olur hem de iletişim amaçlı da kullanmış olabilirler. E, dilerseniz arkadaşlar nasıl yapacağınız hakkında bilgiler vereyim ben size. Arkadaşlar e, açıklama kısmında paylaşmış olduğum link üzerinden girmeniz halinde size böyle bir ekran gelecek. Bu ekran geldikten sonra en altta şurada başlat butonu var arkadaşlar. Başlatıyoruz. Start diyor yani. Burada arkadaşlar e, şurada şöyle söyleyeyim. Binance, Gate nokta io, KuCoin, Raydium ve artı otuz sekiz borsa listeli olan bir coin'den bahsediyor. E, dediğim gibi zaten listeli bir coin. Herhangi böyle bir yatırım e, gerektirmiyor veya işte listelenecek mi listelenmeyecek mi kaygısı yok. Anında çekim, yirmi dört saatte çekim imkanı sağlıyorlar. Ödeme kanıtlarını birazdan sizlere paylaşacağım. Örneğin Telegram kanal, Telegram grup, Twitter, Telegram channel, Telegram grup bunlar sponsor oluyor. E, Twitter takip, e, YouTube abone olma, e, Instagram'da takip. Sadece bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz şöyle nasıl yapacağınız hakkında bilgiler vereyim. Telegram channel'a tıklıyoruz. Mesela bu sponsorlu bir kanal oluyor. Burada katıl diyorsunuz arkadaşlar. Ben katılım için gözükmüyor. Sonra ikincisi Telegram grup aynı şekilde. Bu da sponsorlu. Bunda da aynı şekilde katılıyorsunuz ya da e, takip ediyorsunuz. Twitter'a tıklıyoruz. Twitter'da da aynı şekilde takip ediyorsunuz. Bu da sponsorlu. Airdrop Blaze diye bir hesap. Arkadaşlar Telegram kanal diyor. Bu da Airdrop Achiever diye bir kanal. Bu da aynı zamanda sponsorlu. Grup da aynı şekilde. Bu da kanalın grubu oluyor. Twitter'a tıklıyoruz en son altta. Airdrop Achiever. Bu da aynı şekilde sponsorlu. YouTube'a tıklıyoruz. Çıkan e, sayfaya, şey kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Burada da göründüğü gibi ben abone olmuşum. Yani bu arada e, kanalımızın e, büyümesi için ve destekleriniz için kanalımıza da abone olur. Videolarımıza beğenirseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Minnettar kalırız. Buradan da arkadaşlar geri geliyoruz. Bu hatırlatma yaptıktan sonra en son arkadaşlar Instagram. Instagram'ı da açıyoruz. Link üzerinden. Burada da aynı şekilde takip ediyoruz arkadaşlar. Bu da sponsorlu bir kanal. Bunu da mesela ben takip etmişim. Bunu da geri geliyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra en altta Submit Details. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra sizden Telegram kullanıcı adınızı ister. Şuraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Et işaretiyle başlayıp. Ondan sonra arkadaşlar ben isterseniz bu aşamaları yapayım. Sonra size göstereyim.
Arkadaşlar mesela Telegram kullanıcı adımızı yazdık. Ondan sonra yes diyorsunuz. Sizden Twitter adresini izler. İster onun da istediğinde şöyle mesela benim Twitter hesabımızın ismi bu şekilde, aynı zamanda kripto. Bunu da böyle bu şekilde gönderiyoruz. Sonra Instagram username. Bu da aynı zamanda aynı zamanda kripto. Bunu da yazdıktan sonra bizden YouTube link ister. Kanalın ismini de yazabilirsiniz. Yani atıyorum adınız soyadınız vardır bu şekilde. Şöyle yazalım arkadaşlar. Bunu da yazıyoruz, gönderiyoruz. Sonra en son done ediyoruz. Tike tıklıyoruz. Bizden TomoChain adresi istiyor arkadaşlar. Bu da şöyle Trust Wallet'e giriyoruz. Bu arada Trust Wallet veya MetaMask olması lazım. Bilginiz olsun. TomoChain şuradan tıklıyoruz. Bu ödeme aldım mesela arkadaşlar. Şuradan göstereyim, ödeme kanıtı olarak sizlerle de paylaşmış olalım. Burada al diyoruz arkadaşlar. Al sizin TomoChain adresiniz oluyor. Kopyala, kopyaladık. Buraya geliyoruz. Bu boşluğa TomoChain adresi istemişler bizden. Buraya yapıştırıyoruz. Tamam diyor arkadaşlar. Congratulations e, kabul edildi diyor. Yani tüm şeyler onaylandı diyor. İstatistikler bölümü var şurada arkadaşlar. Burada withdraw var. Bizim işimize yarayan istatistik, mesela yirmi dört saatte buraya tıklıyorsunuz. Size belirli bir oranda e, coin veriyor. Mesela sıfır nokta sıfır on beş coin verdi arkadaşlar. Normalde burada referanslarınız gözükür. Yani ne kadar çok referans yaparsanız o kadar artınıza. Mesela referans başına arkadaşlar sıfır nokta sıfır iki TomoChain vermekte. Bunu da bilgisini verelim buradan. Withdraw bölümü arkadaşlar sıfır nokta sıfır beş ile çekiliyor. Mesela örneğin şu withdraw'a tıklayalım. Tıkladık. Diyor arkadaşlar minimum sıfır nokta sıfır beş TomoChain çekebilirsiniz diyor. Bunu da zaten e, günlük sıfır nokta sıfır bir verdiğine göre bir buçuk, üç, üç gün yani üç, üç buçuk günde çekersiniz arkadaşlar. Referans yapmasanız bile bunu üç buçuk günde çekim yapabiliyorsunuz. Bunun bilgisini verdikten sonra arkadaşlar bu gibi airdrop kanallarına e, takip etmeniz, yani benim kanalım olabilir, başka kanallar olabilir. Ya sizin faydanıza şu an değeri olmayan veya değeri az olan bir coin veya bir token yani ilerleyen süreçte bir sene iki sene sonra sizi yani zengin edebilir. Yani bunlar hayal değil. Yani sadece yatırım yapmayın. Herhangi bir airdrop'a yatırım yapmayın. Herhangi bir airdrop'a yatırım yapmanızı isteyen e, projeler olabilir. Bunlara itibar etmeyin. Her ne kadar getirisi çok da olsa veya listelerinde işte bir iki tane borsada bile görünse, yani bu gibi şeyler risk içerir. Sonuçta airdrop. Airdrop'ların amacı tamamen ücretsiz. Havadan gelen para anlamı taşımakta. Kesinlikle airdrop'lara yatırım yapmadan toplamanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın.